Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün küçük bir tane ev aldık. O küçük evi boyama vakti. Ne gün, ne zaman? İşte
Şimdi.
o gün bugün. Hadi bakalım.
Evet, bugün Ömer sizlerle parmak boya yapmaya karar verdi.
Evet.
Şöyle bir yılbaşı. Şöyle bir yılbaşı.
Evet.
<laughs>
Yılbaşı evi.
Bu ev benim elimde kalıyor. Bu biraz mimarı, şeycisi, yapıcısı, inşaatçısı kimse.
Anam. Onu bulacağız.
Neyse. Evet, halledeceğiz. Evet, bugün bir yılbaşı evi yapacağız ve yılbaşı için bir ev boyayacağız. Onun için sulu boya da denemek istedik biz ama sulu boyada çok görünür olmayacağı için parmak boyası var.
Tahta kaya. Evet.
Göster istersen. Parmak boyasıyla boyayacağız ama onun için şunun içindeki fırçaları alalım. Al bakalım.
Evet. O turuncuymuş, güzel bakın. Turuncu.
O zaman hızlı hızlı parça.
Aynı yüzümüzde şey yapıyor ya teyzem, hani ona benzedi.
<laughs>
Hani böyle bir şey, hani böyle teyzem tırnak yapıyor yani.
Makyaj.
Onun şeyine benziyor be.
Tamam.
Oha, bunu da biliyorum ben Asaf. <laughs>
Şöyle yapalım mı? Parçalarını tek tek sökelim. Ha, istediğimiz parçaları istediğimiz renge monte edelim. Ay, boyayalım, sonra da monte edelim, olur mu?
Sonra da size göstereceğiz. Anam. Ev çıkmış.
Açamıyorum. Heh, açtım. Ay, her yerimde boya oldu. O zaman parçalarını hızlı hızlı çıkartalım.
Söktük.
Evet, biz parçaları ayırdık.
Şimdi
Şimdi bunları tek tek boyayacağız. Evinin dış tarafını hangi renge boyamak istersin evin? Bak, bu arka tarafı.
dışını normal kırmızı boyayalım.
Kırmızı. Al o zaman ön tarafı sen kırmızıya boyamaya başla. Ben de arka tarafını yeşil renge boyamak istiyorum.
Önü neresi?
Burada.
Hı. Şöyle alalım. <laughs> Burada arkadaşlar şimdi şöyle alalım. Vay, çok güzel oluyor.
Anlat bakalım neler yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
Yok, ben bilmiyorum ya.
Neyi?
Hayatım nasıl geçti? Ben küçükken bilmiyorum. Küçükken nasıl olduğumu bilmiyorum yani.
Hayır, şimdiki hayatından bahsediyorum. Neler yapıyorsun?
Geç.
Nerelere gitmekten hoşlanıyorsun?
Her yere gitmekten hoşlanıyorum.
Bu bizim ikinci videomuz ya. Arkadaşlar belki seni merak ediyorlardır. Gün içerisinde neler yaptığını.
Arkadaşlar biz bir sürü çok güzel videolar çekiyoruz. Yeni videolarımızı da izlemeyi unutmayın.
O zaman ne yapmaları gerekiyor?
Like atıp abone olmaları ve izlemeleri lazım.
Evet.
İzleyici, izle, like at, abone ol, bildirim tuşunu aç. Sonra bu kadar.
Evet. Ben
Kısa videolar da çektik.
ilk tarafı boyadım. Yeterli mi? Bence yeterli. Sence?
Sence de. Bence de. <laughs> Baksana. Bakın.
Evet. Sen de kırmızıyı bitir bence.
Mükemmel oluyor. Bitiriyorum.
Hop.
Onu.
Peki. Biraz arkadan kopya çekeyim.
Ne kopyası?
Yılbaşında hangi renk olur kopyası?
Kırmızı, kırmızı, sarı, sonra beyaz, beyaz,
Arkadan kopya çekeyim.
yeşil, pembe, pembe var, pembe yok.
Tamam, tamam, bence yeter bu kadar.
O kadar bayağı bir kopya verdik.
Tamam. Ay, bunu yeşille karıştırdığım için şöyle değişik bir renk oldu.
Twister renginde oldu be.
Yeşille. Evet. Ben bu parçayı da bitiriyorum. Sen?
Ben de bitiriyorum şimdi. Son dokunuşlar.
Kırmızı bitti galiba.
Evet.
Tamam. O zaman şuraya da bir fırça darbesi atar mısın? Boşluk kalmış. Evet. Ömer
Şöyle oluyor.
Tamam.
Evet.
Kırmızıyı da boyadı Ömer. Bunu da şöyle kurumaya bırakalım.
Arkasını da boyayacağız bu arada.
O iç kısma gelecek ki bence çok gerek yok gibi.
Ben burayı
Ha, fırçanı bir temizle bence. Alt kısmı. Burası nereye geliyor bilmiyorum. Bu parçaları birleştirdikten sonra fark et.
o yere galiba.
Yere mi?
En üstte, en üstte, en üstte.
Ha. O zaman ben böyle bir karışık alacalı bulacalı.
Ben mavi alıyorum.
Parçalar şimdi birbirine karıştığı için neresi hangi tarafa gelecek çok bilemiyorum.
Mavi. Ben bunu şimdi maviye boyayacağım da boyanmıyor.
Neden?
Ne bileyim ben. Dünya oldu, dünya.
Evet, Ömer maç yaparken.
Uranüs, Mars hepsi var. Sonra Amerika, Türkiye, Portekiz. Her yer var.
Neyden bahsediyorsun? Şu an ben orayı kaçırdım bir.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ülkelerden ve aylardan.
Bu da böyle değişik bir renk oldu bu arada arkadaşlar.
Bakayım.
Olmuş mu?
Gökkuşağı gibi olmuş.
Gibi öyle bir şey yapmak istedim çatının bir tarafı. Bu da çatı galiba.
Evet.
O zaman bunu da öyle boyamam gerekecek. Tamam. Bir tarafını şöyle beyaza boyayalım.
Şimdi.
Çok beyaz olmayacak çünkü fırçam rengarenk oldu. Ama olsun. Olsun.
Gökkuşağı gibi oluyor.
Evet.
Başka neler yapmak istersin? Anlat Ömerciğim.
Şimdi yanına bir sarı alalım.
Şöyle, bu arada siz de yorumlarda ben olsaydım orasını bu renge boyardım. Ben olsaydım bahçeyi başka renge boyardım. Ya da bu renk olsaydı daha güzel olurdu derseniz yorumlara mutlaka yorumlarda buluşalım.
Yazmayı unutmayın.
Evet. Yazmayı unutmayın.
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Bu da böyle bir renk oldu.
Evet, benim elim de gökkuşağı gibi oldu bu arada.
Ne gibi oldu?
Elimin içine bakın.
Evet, bunu da böyle bırakalım.
Gökkuşağı oldu. Evet.
Şimdi bir tek ben de.
Bir de şuralara da gidelim.
Tamam. Üstüne soru kuruduktan sonra desen geçebiliriz. Bak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi Ömer de bir çerçevesini, bir cam kısmını şöyle boyadı.
Ben gökkuşağı yaptım.
Bunu da böyle kurumaya bırakalım.
Anneminki gibi.
Geriye bir çerçeve, bir de evimizin alt kısmı kaldı.
Bir de bunlar.
Evet, ufak parçaları da boyayacağız. Hızlı hızlı bunu da boyayalım Ömerciğim.
Evet. Tamam.
Evet. Yer rengi ne renk olsun? Açık renk olsun mu?
Oo, gökkuşağı gibi yapıyorum.
Kırmızı.
Gökkuşağı oldu.
Biraz kırmızıya boyayayım. Sen bir ev düşün. Büyüyünce bir evin olduğunda o evin hangi renk olmasını isterdin?
Gökkuşağı gibi.
Gökkuşağı renginde mi olmasını isterdin?
Evet.
Peki senin en sevdiğin renk ne?
Mavi, yeşil, sonra siyah, sonra kırmızı, sonra pembe, sonra mor.
Hı. Ha, sen bütün renkleri çok seviyorsun.
O kadar. Hepsini seviyorum. Senin sevdiğin renkleri bile.
Hmm. Peki benim en sevdiğim renk ne? Sabırsızlanıyorum bunu tamamlamak için.
Yeşil.
Acaba nasıl bir şey olacak parçaları birleştirdiğimizde? Bu arada biz fırçamızı suya batırıp temizlemeden devam ettik. O yüzden renklerimiz biraz karışık oldu. Ama olsun, bence çok güzel olacak galiba.
Evet. Evet, bayağı bir güzel.
Evet.
Benimkine bak. Arkadaşlara da göstereceğim benimkini şimdi.
Tamam, bunu da bitirdik.
Bakın arkadaşlar.
Bence daha da tam bitmedi o.
Evet, arkadaşlara göstermek için o kadar yapmıştım.
Tamam, oldu şimdi. Evet, sarıyla kırmızıyı da karıştırınca böyle turuncu rengi elde etmek isterdik fakat şöyle alacalı bulacalı bir renk oluştu.
Evet.
Yani alacalı bulacalı karma karışık.
Kapkarışık.
Ömerciğim, orayı silmeseydin keşke onu.
Evet, ben bu son parçayı da bitirdim. Artık birleştirmek için seni bekliyoruz.
Ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkada bir şey. Ha, şu tepedeki yıldız düştü.
Nasıl
Evet. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Hadi bir şarkıyla
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
bitti mi?
Görüyor musun? Daha çok var. Şuralar, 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 da, şuralar, şuralar, da, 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 da.
Bizler videoyu kesiyoruz. Kuruduğunda tekrar başlatacağız. Siz izlerken sıkılmayın diye. O esnada ben de Ömer'den biraz müzik dinleyeyim. Şarkı dinleyeyim. 5 dakika sonra görüşürüz.
Bye bye.
Şimdi bu illa boyadım bunun üstünü değil mi? İlla.
İna taydan kerkepsen.
İnna a'taynâkel kevser fesalli Rabbi.
Ömer boş durmamış. Kururken gelmiş üstlerini boyamış tekrardan.
Bakın bir de bal kabağı boyadık biz.
Bunu biz daha önce boyamıştık. Böyle alçıdan yapılmış bal kabakları vardı. Ömer bir bal kabağı etkinliğine katılmıştı.
Hani böyle kolumuza saldığımız alçılar gibi.
Evet.
Bayağı bir sert.
Evet, şimdi biz bunları hızlıca birleştiriyoruz. Malzemelerimiz kurudu. Bir de bitim aşamasında görüşürüz.
Bu galiba kurumamış. Loy loy loy.
Evet, biz evimizi yaptık, tasarladık. Parçalarını da ilave ettik. Şöyle bir ev boyadık. Yılbaşı evimiz tasarlanmış oldu. Ömer'in seçtiği renklerle. Sizler de bu aparatları, bu ahşapları isterseniz kırtasiyenizde,
Benim dediğim gibi söyle.
<laughs> isterseniz kırtasiyelerinizde bulabilirsiniz. İsterseniz de Eminönü'nde vardır. Biz oradan aldık. Ayrıca böyle boyadığımız kabağını da gösteriyorum Şiko.
Bakın yılbaşı kabakları.
Yılbaşı kabakları.
Bunlar da alçıyla yapıldı.
Evet, bu da alçı, bu ahşap. Bulabilirsiniz. İstediğiniz şekilde tasarlayıp boyayabilirsiniz. Biz yaparken çok eğlendik. Siz de umarım videomuzu izlerken
Beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu bal kabağını da ve evi de Eminönü'nden hep siz de alabilirsiniz.
görüşmek üzere.
İstediğinizde. Görüşmek üzere. Bay bay.